Oruç adı üstünde e, tutmak anlamına geliyor. Orucun en temel şartı insanın hayvani yönünü kesmesi. Yani e, bir canlı olarak hayatiyetimizi devam ettirebilmemiz için yemeye, içmeye ve üremeye ihtiyacımız var. Yoksa insanlar bir müddet sonra biz e, üremeyi bırakıyoruz derlerse insan nüfusu, canlı nüfusu efendim e, yok olmaya doğru gider. İşte bu yönümüzü Ramazan-ı Şerif'te farz olarak tuttuğumuz oruçlarda arka plana itiyoruz. Hayvani yönümüz yerine ruhani yönümüzü inkişaf ettiriyoruz. Yani olayın bir maddi boyutu var, yemeden, içmeden ve cinselliklerden uzak durmak. Böylelikle biz diğer sair hayvanat ile olan ilişkimizin farklılığına dikkatleri çekiyoruz. Yani evet, canlı olmamız hasebiyle her canlı gibi bizim de hayatiyetimizi devam ettirebilmemiz için temel ihtiyaçlara ihtiyacımız var. Fakat Ramazan-ı Şerif'te farklılığımızı ortaya koymak adına onlardan ele tek çekiyoruz. İmsakla beraber artık yemeği, içmeyi ve her türlü efendim cinsel e, arzuları bir kenara bırakıyoruz. Fakat bu hayvani yönümüzü duraksatırken ruhani yönümüzün de inkişaf etmesi lazım. O da nedir? İnsanın içerisinde bulunan melek cihetinin, nurani yönün gittikçe belirgin hale gelmesi lazım gelir. Eğer bir kimse gün boyu aç kalıyor, susuz kalıyor ama o hayvani yönümüzdeki gazap, şiddet, nefret törpülenmiyorsa, önüne gelene sayıp sövüyorsa ki bazılarında e, açlık bir atak haline geliyor, açlığa dayanamıyor. Psikolojik olarak açlığın etkisiyle de daha agresif hale, daha çekilmez hale geliyor. Binaenaleyh asıl yapılması gereken e, midemizin açlığından istifade ederek kalbimizi doyurmak, ruhaniyetimizi doyurmak, inkişaf ettirmektir. Bunun yolu da daha e, insanca bir kıvama kendimizi yönlendirmemizdir. Bağırmanın, çağırmanın olmadığı, kötü lafın, kalp kırıcı, gönül zedeleyici ifadelerin ağızdan çıkmadığı, gözün oruç tuttuğu, kulağın oruç tuttuğu, burnun, ağzın oruç tuttuğu, bütün azalarımızın oruç tuttuğu mükemmel bir orucu yakalayabilmektir. Bunun da yolu bütün azalarımızı Allah'ın haram kıldığı şeylerden uzak tutmak, Allah'ın sevap olarak bize mükafat olarak bildirdiği şeylere yoğunlaşmaktır. Mesela gözün orucu haramlara bakmaktan gözü engellemektir. Haram olan, şüpheli olan veya haram olabilecek olan şeylerden gözü engellemek, onun yerine gözü Kur'an-ı Kerim'e bakmakla zenginleştirmek. Ramazan-ı Şerif biliyorsunuz bir Kur'an ayıdır. Kur'an-ı Kerim bu ayda inmiştir. Dolayısıyla Ramazan'da oruçla beraber manen gıdalanacağımız Kur'an-ı Kerim'i bir başucu kitabı haline getirmemiz gerekiyor. Günde beş vakit namazla birlikte beş vakit Kur'an-ı Kerim seansı kendimize uygulamamız gerekiyor. Ramazan-ı Şerif ibadet yoğun geçmesi gereken bir aydır. İbadet bizim maddi yönümüzü zenginleştirdiği gibi manevi yönümüzü de zenginleştirir. Hele imsak tam Kur'an-ı Kerim'in okunma vaktidir. Çünkü fecir vakti Kur'an okumanın şahitli hale geldiği bir vakittir. İnne Kur'anel fecri kâne meşhûdâ buyuruyor Cenab-ı Allah. Fecirde okunan Kur'an, fecir vakti okunan Kur'an, sabahın ilk ışıklarıyla beraber okunan Kur'an'a bütün kainat tanıklık eder, bütün melekler tanıklık eder. Dolayısıyla e, orucu yemeden içmeden kesilme olarak sadece böyle basit bir telakkiye indirmek çok yanlış olur. Evet, maddi olarak yemeden içmeden kesilmektir ama manevi olarak kıvam kazanmaktır, güzellik kazanmaktır. Oruç görmüş bir Müslüman ile oruç görmemiş bir Müslüman arasında fark oluşmalıdır.
Oruçlu olan Müslümanın tavrı, hareketi, duruşu, yürüyüşü, bakışı oruçsuz olduğu hale göre bir kıvam kazanmalıdır, kalite kazanmalıdır. İnsanlar herhalde hacı abi oruçlu, hacı abla oruçlu diye bunu hissedebilmelidirler. Ama bazen tam aksi oluyor. Orucun da az önce ifade ettiğim gibi yapmış olduğu baskı ile daha agresif, daha gergin, daha çekilmez hale gelebiliyor bazıları. Bu orucu hakkıyla tutamadığımızın, düzenli, muntazam oruç tutmadığımızın bir alameti olarak karşımıza çıkıyor. Nitekim var olduğu halde, imkanı olduğu halde, bir el atımı mesafede olduğu halde yemeden içmeden kesilerek iradesine hakim olabilen bir mümin ağzını kötü laflardan, gönül kırıcı, kalp kırıcı ifadelerden de korumasını becerebilir. Gözünü harama uzatmaktan, kulağıyla haramı dinlemekten, ki bir gıybeti dinlemek. Birileri birilerini eleştiriyor, çekiştiriyor, arkasından konuşuyor. Efendim arkasından konuştukları şeyler doğru. Adamda var bu. Zaten doğru olduğu zaman gıybet oluyor. Doğru olmadığında iftira oluyor, yalan oluyor. Cenab-ı Allah bunun doğrusunu dinlemeyi yasaklıyor. Arkadaşım, o arkadaş burada yok, onunla ilgili konuşup da günaha girmeyelim. Ama konuştuklarımız doğru, ben onun yüzüne de söylüyorum. Yüzüne de söylesen, kulağına da söylesen, gözüne de söylesen, Allah buna gıybet diyor. Dolayısıyla bir şahsın olmadığı bir yerde arkasında lafını etmek gıybet. Bunun lamıcimi yok. Binaenaleyh Ramazan'da oruçlu olan veya herhangi bir gün oruçlu olan bir Müslüman bin bir zahmetle biriktirdiği, aç kalarak, susuz kalarak biriktirdiği sevabı o şeytanın süsleyip de ambalajlayıp da önümüze koyduğu gıybetin tadına, lezzetine, hazzına feda etmemeli. Kendimizle ilgili konuşacağımız varsa konuşalım. Dinimizi öğrenmek için konuşacağımız bir şey varsa konuşalım. Ama başkalarının efendim hayatlarıyla ilgili konuşmayı bırakalım. Binaenaleyh e, Ramazan'da kazanacağımız en güzel kıvam bir insan kıvamıdır.
İnsan kıvamı derken Cenab-ı Allah'ın bizden beklediği insan olabilmek. Elinden, dilinden hiçbir kimsenin zarar görmediği bir Müslüman olabilmek. Eğer bunu kazandırıyorsa bize oruç, orada orucu tutmuşuzdur, oruç da bizi tutmuştur. Yoksa biz oruca sarılmışız, orucu tutmuşuz ama oruç hiç farkında değil, bizimle ilgilenmemişse bize geriye kalan kuru kuruya bir açlık ve susuzluktur. Nitekim Hazreti Peygamber Efendimiz kim batılı, yalanı, dolanı bırakmazsa Allah'ın onun aç kalmasına, susuz kalmasına ihtiyacı yoktur buyuruyor. Açlığı, susuzluğu beyhude bir yokluk olarak yazılır. Bunun ne sevabını ne de mükafatını alamaz buyuruyor.